Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
İsrail'e ait 12 isimli televizyon kanalı Hamas lideri Yahya Sinvar'la işgal güçleri arasında yaşanan çatışmanın görüntülerini yayınladı.
חמאס החלה.
Görüntülerde İsrail askerlerinin Sinvar'ın bulunduğu evin dört tarafını kuşattığı görülüyor.
הנה כאן ההיתקלות הראשונה.
Bir askerin taşıdığı kameranın kaydettiği görüntülerde sürekli silah sesleri duyuluyor. Askerler aralarında konuşurken zaman zaman eve yaklaşamadıklarını belirtiyor.
בשלב זה המחבלים התפצלו, שניים מהם נכנסו לבית.
Sürekli ateş altında tutulan evde bulunan Sinvar uzun süren çatışmaya rağmen ele geçirilemiyor. Bunun üzerine kendi aralarında konuşan askerler eve tank atışı yapılmasını istiyor. Çünkü drone yapılan kontrolde Sinvar'ın hala hayatta olduğu görülüyor.
המחבלים משיבים אש לעבר הכוח, לוחם מגדוד 450 נפצע.
Eve yaklaşmaktan korkan İsrail askerleri tanklarla evi birkaç yönden bombalıyor. Sinvar'ın bu bombalar sonucu hayatını kaybettiği ifade ediliyor. Televizyon kanalındaki haberde çatışma sırasında bir İsrail askerinin de öldüğü belirtildi.